Selamun aleyküm gençler. Yeni bir videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, bugün bir gün yattık hastanede, kalktık. Şimdi oğlumuz bir günlük Eymen Buğra'mız. Bugün ne olacak? Çekim yapacağız.
Evet, son kontroller olacak.
Evet.
Eymen Buğra'nın işitme testi yapıldı.
Evet.
Ondan sonra biz de şimdi kendi halimizde biraz odayı süsledik arkadaşlar.
Evet, hepsini göstereceğim size.
Birazdan evet orayı da gösteririz size.
Şöyle size şeyi göstereyim. Eymen Buğra'mızı hazırladık.
Evet, artık iki adam beni bekleyeceksiniz.
Evet.
İkisi de hazır. Bir ben eksiğim.
<laughs> Canım benim.
Ben hazırlanacağım da arkadaşlar. İnşallah.
Bekleriz annesi, bekleriz.
<laughs>
Bugün ne yaparız? Çekimimizi yaparız. Son kontroller yapılır. Hastaneden çıkışımız inşallah olur.
Evet, Eymen Buğra'nın üstünü bir değiştiririm ben çıkmadan.
Eve gideriz. Ha, çıkarken değiştiririz. Bir altında değiştiririz.
Aynen, ondan sonracıma.
Evet, sonra evimize gideriz inşallah gençler.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ablaları, abileri, Eymen Buğra'mız süslenmiş, püslenmiş. Şimdi bakın burada eldivenindeki bakın işaretlere, vay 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 anam. Burada böyle papyonu da varmış. Şöyle göstereyim. Ondan sonracıma şapkasına bir de bakın. Burada bile ismi yazıyor.
Evet.
Burada bile. Bu yaradana kurban seni oğlum.
Yazıyor.
Evet, burası böyle. Burası da süs köşemiz.
Evet.
<laughs>
Yani süs köşemiz deyince acayip bir organizasyon düşünmeyin.
Yok canım, kendi halimize yaptığımız bir...
Evet, yani en azından fotoğrafçımızın videoya bunları da çekebileceği, bizim de böyle hiçbir şey yapmadık demeyeceğimiz bir yer.
Hı. Evet.
Bunları tabii sonra eve götürüp evde de ben salonda konsola koymayı düşünüyorum.
İnşallah.
Annemler falan gelecek ya da birileri gelir.
Misafirler gelince. Eymen Buğra bir günlük.
Evet.
Şöyle çikolatalarımız var. Hoş geldin Eymen Buğra.
Kolonyamız.
Hoş geldin bebeğim. Evet, kolonyamız da burada. Bakın burada da yazıyor. Şöyle burada da anahtarlıklarımız, çikolata ve anahtarlıklarımız.
Hediyelikler.
Evet, hediyeliklerimiz var. Bir de böyle yastığımız var gençler.
Evet. Kapı süsümüzü de buraya astık.
Evet, kapı süsümüz de şurada.
Kapıya sonra belki asarız ama belki çekimde arkadan gözükür diye buraya koymak istedim.
Evet, önce kapıyı açar bir çekim yaparız.
Aynen.
Ondan sonra içeri alırız tekrardan.
Hadi bakalım.
Biz oğluşumuzla hazırız çekime.
Ben hazırlanıyorum.
Sultanımı bekliyoruz. <laughs> Ben de hayatım vallahi yattım yatağına, çok rahatmış. Oh şöyle biraz indireyim. Kaldırayım. <laughs> Bunun ayak kısmı da kalkıyormuş hayatım. Güzelmiş ha. Dur bakayım. Neyse. Saat şu anda 11 gibi. Yarım saat sonra İpek Hanım gelecek, fotoğrafçımız. Sonra çekimlere başlarız inşallah. Her şeyimizi hazırladık. Çantaları da hazırladım çıkarken şey olmasın diye.
Oradan tacımı alabilir miyim?
Oy güzelliğim. Tabi tabi buyurun efendim. Siz buyurun. Ya siz melek misiniz ya?
Teşekkürler. <laughs> Canım benim.
Bir tanem benim. Öyle gençler. Çekimimizi yaparız. Sonra çıkışımızı hallederiz. 3 gün sonra mı ne kontrole geleceğiz. Kontrol olacak. Biraz küçük doğduğu için 3 gün sonra geleceğiz. Normalde 5 gün sonra oluyormuş. 5-6 gün sonra da Aylin hocamızın yanına gideceğiz. Orada kontrole gideceğiz. Bir de ben nüfus cüzdanını çıkarırım. Bıdığımızın aile hekimine gideriz. Kaydını yaparız hayatım. Ondan sonra herhalde aşıları falan da başlar orada. Öyle gençler. Evet, hazırlandık gençler.
<laughs>
Şöyle.
Evet, birazdan çekimimiz olacak.
Evet, bakın bakın bakın.
Çok heyecanlıyım.
Meleğe bakın, meleğe.
<laughs> Ben nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun Sultan.
Hemen şöyle hazırlandım arkadaşlar.
Her zamanki gibi çok güzel olmuşsun.
<laughs> Evet, şimdi çekimimizi yapalım. Ondan sonra artık çıkışımız için hazırlanırız ve çıkarız arkadaşlar.
Evet. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. <laughs> Evet, çekimimiz bitti arkadaşlar.
Hastane maceramız da bitti.
Evet, bebeğimizin son kontrolleri yapıldı, alınacak kanlar vardı, işte ondan sonra aşılar falan vardı.
<laughs> Evet. İmzaları attık.
Şimdi çıkıyoruz.
Bakın bakın burada kim var.
Evet. <laughs> Şimdi eve gideceğiz arkadaşlar ve balımla badem nasıl tepki verecek onu çok merak ediyoruz.
Hadi bakalım. Evet, onu sonra göstereceğiz size ama.
Aynen. <laughs> Hadi bakalım şimdi eve geçelim.
Gençler, bir gün sonrasına ışınlandık şu anda. <laughs>
Evet, dün bir şey çekmemişiz daha ya.
Evet ya, inanın eve geldik. İşte Eymen Buğra ile ilgilen. Sonra ben Sultanımı biraz hemen istirahate geçti, biraz dinlendi.
Bir de balımla bademin işte tepkilerini falan çekelim derken hani.
Video aynen tepkilerini çektik. Sonra ben dedim ki hemen bir geldik, çantalar, bavullar, bir çamaşırları toplayayım, kirliye atayım, makineye atayım dedim. Ondan sonra derken ben de aşırı yorgundum. Artık akşam diz kapaklarım tutmuyordu böyle.
Evet.
Gecede biraz dinlendik. Tabii gece birkaç kere kalktık. İşte oğlumuzla ilgilendik falan derken Sonra sabah oldu. Sabah ne yaptık biz canım? Benim kafa iyice durdu.
Sabah ne yaptık? Sen işte Eymen Burak'ın kimliğini hallettin.
Kahvaltımızı yaptık. Ha, kimliği, oğlumuzun kimliğini çıkarmaya nüfus müdürlüğüne gittim. Şimdi kağıt verdiler tabii. Sonra kargo ile gelecek. Ondan sonra biz ne yaptık? Temizliğe giriştik. <laughs>
Evet, ev bayağı bir tozlandı arkadaşlar.
Evet.
Ben de iyiyim çok şükür. O yüzden
Aynen. Çok yormamaya çalışıyorum tabii sultanımı.
evet.
Ben elimden geldiği kadar ben yapıyorum. Öyle. Şimdi bugün de akşama
Bu arada Eymen Buğra da maşallah yani temizlik yaparken sanırım hamilelikte alışmış.
alışmış değil mi? Anne karnında herhalde alışmış süpürgeye falan.
Hiç.
Hiç umrunda değil.
Zaten süpürge sesini seviyor çocuklar ya da fön sesini de.
He.
Hani hiç öyle şey değil yani temizlik yapıyoruz falan.
Acayip ya. Şimdi temizlik yapıyoruz. Akşam birkaç arkadaşım gelecek benim. Yarın İstanbul'a gitmesi gerekiyor bir arkadaşımızın, bir abimizin.
Evet, bu arada pardon lafını kestim.
Estağfurullah, buyur canım.
Yarın annemler geliyor arkadaşlar yani.
Aynen, yarın akşam gece gelecekler.
Yine geçenki gibi ya.
Yarın Perşembe. Aynen geçenki gibi aynı şekilde.
Evet evet. Ay annemin Eymen Buğra'ya tepkisini çekmek istiyorum ya.
Ondan sonra değil mi? Hepsinin tepkisini çekelim. Babamlar gelince babamlarınkini de çekelim.
Mesela arkadaşlar videolara falan şey yazan olmuş. İşte hani nasıl video çektiniz falan filan işte bizim aklımıza geldi. Arkadaşlar biz hani sadece sizin için değil, biz bunu gerçekten ya biz anılara çok değer verdiğimiz için mesela Eymen Buğra için özel konuşmalar yaptık falan filan.
<clears throat> Evet. Aynen.
Bunları hep videoya çektiğimiz için
Size çektiğimizin 10 katı kendimize çekmişizdir yani. <laughs>
evet ve bunu yaparken hani hemen size de hani çekiyoruz.
Evet.
Bilmiyorum biz hani o an saatinden tut işte gününe kadar söyleyip ileride hani göstermek istiyoruz.
Aynen.
O yüzden çekiyoruz.
Düşünsenize ileride oğlumuzla oturacağız ve o videoyu izleyeceğiz.
Evet.
Bunları zaten inşallah izler ileride. Ama o videolar çok özel. Ona konuşmalar yaptık. Gelecekte.
Evet.
Öyle işte.
Yani bu arada şimdi <laughs> bak ilk kez soruyor sana.
Hı hı.
Eymen Buğra'yla yani bebekle şu an günlerin nasıl geçiyor? Daha 2 günlük babasın.
Allah hayatım 20'sinde doğdu. Bugün daha 22'si.
Evet.
2 günlük babayım. <laughs> Çok garip. Ya şöyle arkadaşlar, ama şunu söyleyeceğim. İlk doğduğu andaki duygu patlamamı anlatamam size. Hüngür hüngür yaklaşık bir 10 dakika ağlamışımdır. O an çok farklıydı. Ama sonrasında bir donukluk kaldı. Donukluk yaşamaya başladım ben. Allah Allah, bu bizim oğlumuz. Vay arkadaş, benim oğlum var.
Ya ben ne yapacağım? Böyle garip his. Ben şu an mesela hala o donukluk devam ediyor. Bilmiyorum, sanki böyle bir iki hafta böyle gidecek gibi. Ondan sonra herhalde tam baba olduğumu anlayacağım. Ama çok güzel. Mesela ilk bezini ben değiştirdim. O şeyleri çok seviyorum ben mesela. İlk giysisini hemen ben giydirdim. Sultanım yanımızda uzanıyordu zaten, dinleniyordu. Nasıl?
O konuda gerçekten çok başarılıyım.
Değil mi? Güzel yapıyorum. <laughs>
Yani arkadaşlar hiç şeysiz. Bu arada gaz çıkarmayı <laughs> benden iyi yapıyorsun.
Evet, çok güzel gaz çıkarıyorum.
Ondan sonracığıma
Ondan sonracığıma
yani arkadaşlar
öyle yani. Sen ne hissediyorsun onu anlat bize sultanım.
şey söyleyeyim arkadaşlar, mesela ben hiç şey yönünden tereddüt etmemiştim. Acaba bakabilir miyiz?
Biraz yaklaş. Hı.
Acaba bakabilir miyiz? İşte şey olur mu? Şimdi annemler gelecek mi? O an yetişebilecek mi?
Evet.
Şey falan oluyordu biliyorsunuz zaten. Ve hani doğdu. Biz işte bilmiyorum, Burak'la gerçekten her şeyi beraber kendimiz hallettik.
Evet. Çok güzel adapte olduk yani.
Hani alt değiştirmeden tut.
Sanki ikinci çocuğumuz gibi her şeyi çatır çutur yapıyoruz.
Hani hiç ay yapamadım, ay ne oldu, elim ayağıma karıştı olmadı.
Evet. Bir de şey var yani mesela şey kilosunu söyledik mi?
Çok şükür.
Söylemedik değil mi? Yani böyle biraz küçük doğdu diyeyim size. Öyle olduğunda genelde insanlar tedirgin oluyor, korkuyor. Hatta diyorlar ki ağlaya ağlaya bakıyorsun çocuğuna.
Evet.
Ben hiç valla çatır çutur çıkarıyorum üstünü, bezini değiştiriyorum. Sonra ya baktım onu da nereden yaptım? Hemşireler baktım çocuğu çatır çutur alıyor, şey yapıyor. Dedim ki demek ki bir şey olmuyor.
<laughs> Tabii şey yapmamak da lazım ama
Yok tabii sarsmıyorum ama yani çok, çok tedirgin olmamak lazım.
çok korkak.
Heh.
Evet, o zaman insan daha çok hata yapıyor gibime geliyor.
Evet.
Ya biz de çok şükür yani mesela dün eve getirdik. Şimdi kafasında falan bayağı yapışıktı, saçları var biliyorsunuz zaten, söyledim sizlere de.
Oh. Aynen.
Ve mesela kafasını sadece yıkadık. Şu an göbek bağı düşmediği için.
Aynen. Böyle ters tuttum ben. Kafasından ılıkça suyu, 36 derece suyu hazırladık. Yavaşça yaptık.
Ya biz bunları yaparken çok rahatız bir de sanki 40 yıllık yapıyoruz.
Eşim şampuan. Ha, aşırı rahatız.
Ya şimdi kimisine komik gelecek böyle dememiz ama şimdi hani şöyle düşün, uzun zamandır elimizde bebek tutmuyoruz, bakmıyoruz.
Evet. Aynen.
Her an ağlayınca insan tedirgin oluyor ama maşallah o da bizimle iyi şey yapıyor.
Kurban olayım. Sabah ağlıyor şimdi Eymen Buğra. Üstünü değiştiriyorum. Sus diyorum. Ne ağlıyorsun sen diyorum. Daha da ağlıyor. <laughs> Ama çok tatlı. Ben seviyorum böyle ağlamasını duymayı bile seviyorum. Değil mi? Senin de hoşuna gidiyor mu hayatım böyle?
Ben ağlama sesinden hoşlanıyorum ama senin hoşlandığını biliyorum.
Ben çok hoşlanıyorum ya. Bir de derler yani ilk hani doğan çocukların ağlaması hani cennetten mi gelmedir diyorlar. Cennet öyle bir şey duymuştum ben.
Yok işte hani ağlayınca işte hani Güzel bir şeydi ya o.
Evet, böyle çok hoşuma...
Kesin bilenler yazacaklar.
Bilmiyorum, ben çok hoşuma gidiyor yani.
Hani ağlayan çocuğa kızmayın. İşte ilk şu şu şeyinde işte şöyle şöyle mi diyor aslında.
Evet evet. Bilmiyorum ki işte öyle bir durum yani.
Dua mı ediyor bilmiyorum.
Sonra bugün şimdi biz temizliğimizi yapıyoruz. Az kaldı aslında, çok da kalmadı. Bir aklımıza geldi, bir video çekelim dedik. <laughs>
Vallahi daha az önce aklımıza geldi.
Evet, bugün bir 3-4 kişiden çiçek sepeti geldi değil mi hayatım? Çok güzel çiçekler geldi.
Evet vallahi şaşırdım kaldım.
Yiyecek bir böyle bu buket yiyecekler oluyor ya, onlardan geldi.
Gösteririz ya.
Aha, gösteririm birazdan size. Eymen Buram da yanımızda uyuyor şu anda. Ne, baby nest mi deniyordu buna?
Ana kucağı gibi bir şey.
Ana kucağı mı? Ha.
Ya biz neredeysek oraya koyuyoruz. Yemek yesek bile masada yanımızda oluyor.
Aynen. Hatta göstereyim size, yüzünü göstermeden hemen orayı çekeyim size.
Çok tatlı ya.
Vallahi böyle gençler çok güzel. Ama 2 gündür videolarda inanılmaz güzel yorumlar geliyor. Allah sizlerden razı olsun. Yani bizimle beraber o kadar seviniyorsunuz ki biz daha da çok seviniyoruz böyle.
Bu arada doğumla alakalı çok soru soran oldu.
Çok güzel.
Bavulumla alakalı çok soru soran oldu.
Evet.
İşte her şeyi kullandığımı, gerçekten ne hani kullandım. Ondan sonra işte doğum nasıl oldu, tavsiyelerim vesaire.
Evet.
Bunlar çok çok soruluyor. Onları ayrı bir videoya çekeceğim arkadaşlar.
Evet.
Yani şu an biraz doluyum gibi şey böyle hani Eymen Buğra yaptı.
Değil mi? Yok, onunla böyle rahat bir güzel bir video çekeriz.
Aynen.
Evet. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Tarz oğlum benim. Nike mı giyiyorsun sen ya? He?
Bu arada ben sürekli kombinlerini Instagram'a <laughs> koyuyorum.
Evet, bak kafadaki.
Ya bizi oradan takip edebilirsiniz.
Evet, Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Paylaşıyoruz. Beyza Burak Şahin yazarak. Sese sese. Ne oldu oğluşum?
Ben buradan duymuyorum.
Duymadın değil mi? Çok az duyuluyor çünkü. Şöyle yanımızda gezdiriyoruz bunu böyle. O senin ayaklarını verene kurban oğlum. Şimdi çiçekleri göstereceğim size. Evet, bu dördü bugün geldi. Şöyle çok güzeller. Tek tek göstereyim size. Bunun bakın içinde de şey yazıyor. Hoş geldin minik prensim. Bunu Ayşe ablamız var bizim. Ayşe Aydın. Eşimle de çok görüşüyorlar. O yollamış. Arkadaştan öte kardeş olanım, gözünüz aydın. Rabbim evladına sana hayırlı uzun ömür ihsan eylesin. Sizin gibi anne babası olduğu için çok şanslı minik prensimiz. İnşallah o da sizin gibi hayırlı salih bir evlat olur. İnşallah. Şöyle çok güzel. Burada bakalım. Bunu Yasemin ablamız yollamış. MB'ye teşekkür. Yine eşimle çok görüşen bir ablamız. Hatta birçok elbise tanıtmıştık sizlere MB tesettürden. Canım Beyzam, arkadaşım, güzel anne, Rabbim sağ salim büyütmeyi nasip etsin evladınızı. Aslında benim okumama gerek yok. Siz okuyorsunuzdur şu anda. Bayağı da büyük puntolarla yazıyor. Şöyle. Çok teşekkür ederiz. <clears throat> Burada da Hatice Kaylan, Kaylan Gold altın kaplama. Eymen Buğra'mızın bilekliklerini yaptı. Aşkım bileklik yaptırmıştık değil mi burada?
Ben kendime kolye yaptırmıştım.
Kolye, Eymen Buğra kolyesi.
Eymen Buğra yazıyor.
Aha.
Eymen Buğra'ya da gümüş bileklik yaptırmıştım.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Burada da şöyle elmas kalem tasarımdan aşkım ben bunu çok sevdim. Böyle mor menekşeler var ya. Gençler baksanıza ne kadar hoş duruyor. Ben moru çok seviyorum. Bilmiyorum ama mavi ve asker yeşilinden sonra mor çok hoşuma gidiyor. Şu şekilde. Evet. Bunları da göstermiş olalım. Gençler evi mis gibi yaptık. Yani şöyle göstersem herhalde anlaşılır. Şurada çiçeklerimiz. Diğer yenecek şeyi dolaba koyduk. Şimdi ben Sıtkı Usta'dan şöyle fıstıklı baklava siparişi ve soğuk baklava siparişi verdim arkadaşlar. Gençler şu tatlı var ya, yani hayatınızda yiyebileceğiniz bence en güzel tatlı. Benim artık favorim. Bunu mutlaka deneyin. Yani Sıtkı Usta Diyarbakırlı, orada var. Herhalde Bingöllüler ama Diyarbakır'dalar. Bir de sadece Ankara'da var. İstanbullular artık açarlar mı bilmiyorum oraya. Ama şu soğuk baklava yani başka yerden yemeyin. Bunu yedikten sonra zaten yemezsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi tatlarımı hazırlayacağım. Birazdan arkadaşlarım gelecek. Bilal, Furkan abi ve Abdullah kardeşim gelecekler. Ondan sonra Bilal zaten bizim evin çocuğu biliyorsunuz. <laughs> Ondan sonra Furkan abi yarın İstanbul'a gideceği için bugün davet ettik. Onun yanında da zaten hep beraber tanışık olduğumuz için Bilal kardeşimle Abdullah kardeşim de gelecekler. Çayımı demledim. Tatlarımı koyacağım. Birazdan da burada olurlar. Tatlarımızı hazırladım gençler. Şöyle fıstıklı baklava ve soğuk baklava. Soğuk baklavanın içinde de çok fazla fıstık oluyor. Çok güzel. Üstüne böyle çikolatası var. Normal sütlü. Bunun beyaz çikolatası var. Sadesi var ve toz fıstıklısı var. O toz fıstıklısına da ben bayılıyorum. Bu şekilde az önce de zil çaldı bu arada. Geldiler. Birazdan kapıyı açacağım. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz gençler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.